Arkadaşlar az önce kapı çaldı. Şu an kim geldi gerçekten hiçbir fikrim yok. Gecenin bu saatinde kapı çaldı. Şimdi çıkıp bakacağım, şu an cidden korkuyorum. Kim geldi bu saatte bilmiyorum cidden. Aşağıdan mutlaka videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizden bu video böyle bir 3000, 4000, 5000 like atabildiğiniz kadar like bekliyorum OSFC ailesi. Her insan mutlaka alttan videoyu beğensin. Kanalıma göz mutlaka abone olmayı için yeni videomdan haberdar olmak için o çan işaretini mutlaka açın. Şimdi hemen kapıyı açmaya geçelim. Şimdi arkadaşlar kapıyı açacağım. Bakalım kim gelmiş göreceğiz. Açıyorum kapıyı. Şu an cidden korkuyorum. Aa, kimse yok. Aa!
Merhaba.
Sen kimsin? Ne oluyor?
Noel anneyim.
Oha!
Noel Baba da gelmişti daha önce sana. Hediyeler getirmişti. Şimdi ben getirdim. <laughs>
Arkadaşlar, Noel anne geldi şu an. Sen gerçekten Noel anne misin?
Evet.
Bana hediye mi getirdin?
Aynen öyle. Bunun için hediyelerim var.
Oha!
Evet.
Kötü bir şey çıkmasın.
Asla. <laughs> Güzel hediyeler var.
Daha önce Noel Baba da getirmişti ama bana saldırmaya kalkışmıştı.
Hayır, ben öyle bir şey yapmayacağım.
Arkadaşlar <laughs> bu gerçek mi ya?
Hediyelerini alabilirsin. Gerçek tabii ki.
Tamam, aldım.
İyi geceler.
İyi geceler. Arkadaşlar gidiyor. Arkadaşlar gitti. Bir dakika, kapıyı kapatayım mı? Arkadaşlar resmen Noel anne evime geldi, gördünüz. Abi ne alaka, Noel Baba geldi, tamam onu biz çağırmıştık zaten ama Noel anne de evime geldi ve bana hediye bıraktı, gördünüz. Bir dakika, gitti mi acaba, cidden merak ediyorum, gitti mi? Bakacağım şimdi. Çıktım. Bakın bu tarafa doğru gitmişti ama şu an hiçbir yerde gözükmüyor. Kızakla mı gitti? Nereye gitti? Arkadaşlar şu an hiçbir yerde gözükmüyor. Ben tekrardan eve giriyorum. Resmen Noel anne evime geldi ve bana hediye getirdi, gördünüz. Şimdi eve gidelim ve bu hediyeleri açalım. Uzatmaya gerek yok. Noel Baba'nın hediyesini size çok bekletmiştim. Ama Noel annenin hediyesini direkt açacağım. Ben de Noel şapkamı taktım arkadaşlar ve hediyeleri de çuvaldan çıkardım. Böyle bir kutuya koydum. Şimdi Noel annenin bana gönderdiği hediyelere hep birlikte bakacağız arkadaşlar. Cidden çok heyecanlıyım. Çok güzel şeyler var gibi duruyor. Öncelikle burada böyle bir not var arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz, bu notu Noel anne yazmış. Zaten yazıdan falan anlıyorsunuz. Şöyle bir okuyalım. Sevgili Okan, Noel Baba'nın hediyesinden sonra ben de sana hediyeler getirmek istedim. Noel Baba da bana hediye getirmişti biliyorsunuz. O videoyu da mutlaka izleyin. Hatta iksir falan çıkmıştı. Bayağı o tuhaf ve o biraz daha ürpertici bir videoydu arkadaşlar. Her neyse, Noel Baba'nın hediyelerini pek beğenmemiş olabilirsin. Aslında güzel hediyelerdi. Çünkü o seni pek sevmiyor biliyorsun. Evet, ben yaramazlar listesinde olduğum için beni o kadar da sevmiyor Noel Baba.
Ben sana güzel hediyeler hazırladım. Bu hediyeleri hubox.com'dan aldım. Bu arada sizlere hubox.com'dan da bahsetmek istiyorum. Hubox.com çok güzel, çok kaliteli, mutlu eden sürpriz hediyeler içeren bir web sitesi, bir mağaza. Sürpriz kutular, tasarım ürünler, yeni yıl hediyeleri, çantalar, stickerlar, giyim, kıyafetler vesaire her şey var arkadaşlar. Birbirinden ilginç, çok güzel ürünler var. Açıklamaya siteyi koyacağım. Mutlaka mutlaka bir göz atın derim. Oradan dilediğiniz gibi alışveriş yapabilirsiniz. Sizlere özelde Okan 10 indirim kodu var. Bu indirim koduyla 100 TL üzeri alışveriş yaparken 10 TL indirim kazanabiliyorsunuz. Eğer alışveriş yaparsanız mutlaka bu indirim kodunu da kullanın. Hubox.com'u açıklama kısmında bulabilirsiniz. Zaten Noel Anne de bu hediyeleri hubox.com'dan almış arkadaşlar, görüyorsunuz. Şimdi hediyelere bakmaya başlayalım. Öncelikle burada böyle bir yılbaşı ağacı gibi bir şey çıktı arkadaşlar. Galiba bu led ışık. Şöyle bir çıkaralım. Bakalım nasıl bir şeymiş görelim. Şöyle çıkarıyorum. Böyle koruma kaplarıyla geldi. Evet. Burada böyle bir çam ağacı var arkadaşlar. Bayağı güzel duruyor. Önünde de rengeyikleri var. Snow yazıyor. Yani kış anlamına geliyor. Abi çok güzel. Bak led ışıkları da var. Nereden açılıyor? Evet, şuradan. Bir dakika, niye yanmadı lan? Ha, pilleri yokmuş arkadaşlar. Yanmadı, bir an dedim ne oluyor. <laughs> Şöyle koyalım kenara. Bayağı güzel bir hediye bence. Sonra burada küçük bir tane ev var arkadaşlar. Bakın. Çok küçük ama çok sevimli. Görüyor musunuz? Kamera odaklarsa göreceksiniz. Görüyorsunuz bayağı tatlı arkadaşlar. Üzerinde de bakın yan tarafta Noel yazıyor arkadaşlar. Bayağı tatlı bir hediye. Şöyle alttan açalım. Işığı da yanıyor. Bakın görüyor musunuz? İçinde ışık yanıyor. Çok sevimli arkadaşlar. Çok küçük. Böyle dekorasyon için evin böyle herhangi bir yerine koyabilirim. Buradaki ürünleri kesinlikle ben de kullanacağım arkadaşlar. Onu da söyleyeyim yani. Çok, çok güzel hediyeler var. Şöyle bir şey çıktı. Bu ne? Bu ne lan? Krem mi göndermişler bana? Bir dakika şöyle bir çıkalım. Krem nedir ki? Ben hiç kullanmamışım krem mrem. Aa, krem değil arkadaşlar. Krem gibi görünen çok güzel bir kalemlik. Bakayım. Abi çok güzel. Bakın aynı krem gibi görünüyor, görüyorsunuz. Ama bu bir kalemlik arkadaşlar. Cidden çok güzel görüyorsunuz. Ben buna artık kalemlerimi koyarım. Okula gitmiyorum artık ama. Okulum <laughs> bitti ama olsun. Burada da şöyle bir palmiye ağacı şeklinde bir led ışık var galiba. Bu da mı led ışıktı? Bakalım. Nasıl açacağız bunu? Bunu yırtarak açacağız. Tamam, açalım şunu bir. Gerçekten çok güzel hediyeler var arkadaşlar. Noel anne çok güzel hediyeler göndermiş. Sizler ne düşünüyorsunuz bu hediyeler hakkında, mutlaka yorumlara da yazın. Bu da böyle palmiye şeklinde bir ışık arkadaşlar. İçinde pil olmadığı için şu an yakamıyorum. Ama bunu görmüştüm, cidden çok hoş oluyor arkadaşlar. Bunlar böyle yanıyor, çok hoş duruyor. Bu da bayağı güzelmiş. Şöyle kenara koyayım. Bu sefer büyük bir şey çıkıyor. Bu ne lan?
Aa, bir sırt çantası arkadaşlar. Çok güzel cidden. Bunu da böyle okulda, işte kamplarda falan her yerde kullanabilirsiniz. Bayağı güzel duruyor. Bunu da şöyle bir açalım arkadaşlar. Bu arada sizler de bu ürünleri hubox.com'dan bakabilirsiniz arkadaşlar. Dilediğiniz gibi alışveriş yapabilirsiniz. Zaten indirim kodu da var. Mutlaka bir bakın derim. Evet, bakın çok güzel bir çanta arkadaşlar. Arkasında da coming soon yazıyor. Yani yakında yazıyor. Şöyle bir takayım mı? Şöyle bir takalım. Siz de görün arkadaşlar. Ne kadar güzel. <laughs> Bayağı da güzel arkadaşlar cidden. Böyle çantalar hoş oluyor cidden. Bak görüyorsunuz. Bayağı kaliteli ürünler bu arada. Şöyle kenara koyalım. Ah, kutu çıktı bir tane. Bu ne lan? Kutu içinde kutu çıktı şu an. Devasa biraz. Şöyle bir çıkaralım. Bu da son hediye ve bir kutu arkadaşlar. İçinde bir şeyler düşüyor düşüyor. Ne oluyor? Açalım bakalım. Senin için yazıyor üzerinde. Neymiş benim için? Noel annenin bana gönderdiği hediyeler cidden çok güzel arkadaşlar. Sizler ne düşünüyorsunuz? Şöyle bir açalım bakalım. Böyle kutu açılım videoları da güzel oluyormuş ya. İster misiniz böyle kutu açılım videoları arkadaşlar? Dark Web'ten olur, normal kutu açılımları olur. İstiyorsanız belli edin. Evet, böyle bir kutu çıktı. For you yazıyor. Yani senin için yazıyor. Bu kutuyu da açalım. Nereden açacağız bunu? Evet. Nereden açacağız? Ha, tamam. Bu özel kutuyu da açalım arkadaşlar. Bakın burada çok güzel bir koku var. Onu söyleyemeden geçemeyeceğim cidden. Çorap çıktı. Abi çok güzel bir çorap çıktı. Bakın yılbaşılı çok güzel bir çorap çıktı. Bunlar ne? Bunlar galiba Aa, burada süsler falan da var. Onlar karışmış. Çok güzel bir çorap çıktı arkadaşlar. Ben böyle yılbaşı ürünlerini cidden çok seviyorum. Bunu kesinlikle yiyeceğim bu arada. Çok güzel kokuyor. Koku bundan mı geliyor? Şöyle bakalım neler var. Oo, yılbaşı süsleri var arkadaşlar. Böyle çam ağacına asılan süslerden. Bu bayağı sarılmış şimdi. Bunu çıkarmakla uğraşmayayım bence. Bu da bayağı güzel, bilirsiniz zaten bu süsleri. Bu ne? Aa, kar küresi var arkadaşlar. Bunu açacağım. Bir dakika, bunu açayım ben bunu. Minicik bir kar küresi çıktı arkadaşlar. Görüyor musunuz? Abi çok tatlı. Bak bir dakika, şu an odaklasın. Görüyorsunuz, minicik bir kar küresi çıktı. Abi çok güzel. İçinde de Noel Baba var. Çok güzel arkadaşlar. Bu da çok hoşuma gitti. Şöyle kenara koyalım. Ne var burada? Evet, kokulu mumlar var arkadaşlar. Kokulu böyle romantik böyle güzel mumlar çıktı. Noel anne niye göndermiş bunları bana? Çok güzel arkadaşlar. Koku bundan mı geliyor bilmiyorum. Çilekliymiş bunlar da. Bayağı güzel. Şöyle bakalım neler var. Burada böyle siyah süs için mi bunlar ne bilmiyorum. Böyle şeyler gelmiş. Galiba süs eşyaları. Bunlar da bu neymiş? Burada Böyle bir led ışık çıktı arkadaşlar. Bir de bunu da böyle arkaya markaya led ışık yapıştırabilirim. Bu da iyi oldu. Bunlar neymiş? Bakalım. Aa, yılbaşı kartları çıktı. Bak görüyor musunuz? Bu yıl senin mutluluk yılın falan yazıyor.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Şöyle görüyorsunuz. Çok güzel yılbaşı kartları da var arkadaşlar. Şu an bunlar birbirine bağlı. Ben bunları hiç bozmayayım. Çok güzeller bunlar da. Şöyle kenara koyalım. Bayağı güzel ürünler cidden. Ah, stickerlar. Kardan adamlı böyle yılbaşılı çok güzel stickerlar var. Noel anne bayağı bana yılbaşı hediyeleri göndermiş ya. Her şey yılbaşı temalı, çok güzel. Bayağı hoşuma gitti bu arada. Çok güzel bir defter çıktı. Ne kadar çok çok güzel diyorum. Böyle bir defter çıktı arkadaşlar, yılbaşılı. Hatta bu ne lan? Aa, fermuar mı bu? Süs için mi yoksa harbiden açılıp kapanıyor mu bilmiyorum ama bakın defter böyle arkadaşlar. Evet, beyaz normal kapağı olan yazmalık <laughs> defter arkadaşlar. Şöyle bırakalım. Bu neymiş? Burada da böyle bir kutu çıktı. Yine bir kutu. Bu ne ya? Kutu içinden kutu çıkıyor. Şunu da açalım bakalım ne çıkacak. Ah. Böyle bir kupa çıktı arkadaşlar. Hatta yanında da çok sevimli bir kaşık var, görüyorsunuz. Yine çok güzel yılbaşılı, Noel babalı bir kupa çıktı. Bakın kapağı da var, bak görüyor musunuz? Çok güzel arkadaşlar. Bunu artık salep, süt falan içebilirim. Bayağı hoşmuş. Yalnız bu hassas. İnşallah ben bunu kırmam yanlışlıkla. Bu da bayağı hoşmuş. Bu neymiş? Bu da son şey artık galiba. Yalnız bu siyah şeylerden bir sürü var ya. Bunlar süs için gelmiş galiba. Bayağı hoş duruyor. Evet, bütün kokunun kaynağı buymuş arkadaşlar. Sabun var, bak görüyorsunuz. Yıldız şeklinde bir sabun var. Kokulu, çok güzel bu da. Neyse, bu neymiş? Aa, bu da böyle bir çanta arkadaşlar. Rengi ekli. Çok hoş bu da. Görüyor musunuz? Bayağı güzel arkadaşlar. Ve ürünler bu şekilde, gerçekten çok güzel şeyler vardı arkadaşlar. Siz de gördünüz zaten, bayağı güzel ürünlerdi. Noel annenin hediyeleri bu şekildeydi arkadaşlar. Kutu açılım videoları da böyle güzel oluyormuş ya. Ben genelde Dark Web'ten kutular açıyorum <laughs> biliyorsunuz ama buradaki hediyeler gerçekten çok güzeldi. Sizler şusuz mutlaka yazın. Videomuz sonuna göre arkadaşlar, mutlaka videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı. Bir şey mi geçti lan oradan? Neyse. Son daha fazla yok. Kendinize bakın. Görüşürüz. Mutlu yıllar.